Merhaba değerli seyirciler. Avrasya Üniversitesi Online Tanıtım Günlerine hoş geldiniz. Bugün sizlere Avrasya Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Harita ve Kadastro programını tanıtmaya çalışacağız. Stüdyomuzda değerli öğretim elemanlarımızdan öğretim görevlisi Pınar Yeşim Limandal, affedersiniz, öğretim görevlisi Enis Kalaycı hocalarımız bulunmakta. <clears throat> Hoş geldiniz sayın hocalarım.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sizlere programı tanımak adına bazı sorularım olacak.
Teşekkürler. Tabii ki.
Öncelikle biz halk dilinde daha çok bu işi işte kadastro şeklinde biliriz. Tabii bunu detaylandırmak size düşecek. Ben hem merak ettiklerimi soracağım, hem öğrencilerin merak ettiklerini.
Hı hı. Evet.
Öncelikle şununla başlayalım. Harita Kadastro programının öne çıkan özellikleri nelerdir?
Şimdi hocam şöyle başlayayım. İnsanlık tarihinde göçebe hayattan yerleşik hayata geçildiği günden beri toprak insan için önemli bir yere sahip olmuştur. Ve bununla birlikte toprağa sahip olma arzusuyla birlikte, yani bu süreçle birlikte birçok insanlar keşifleri yapmaya başlamışlardır.
Evet.
Ve bu keşiflerle birlikte de Gördükleri şeyleri resmetmişlerdir, kayda geçirmişlerdir.
Evet.
Bu da aslında kısmen haritacılığın ilkel anlamda tanımını ortaya koymuştur. Bundan dolayı da aslında haritacılığa keşfetmek diyebiliriz.
Hı hı.
Bunun dışında ben buradan kadastroya geçeceğim.
Hı hı.
Şimdi hepimiz biliriz, Piri Reis haritaları vardır. Çok değerlidir, kıymetlidir, el emeği çok fazla vardır üzerinde.
Evet. Tüm dünya için çok önemli.
Evet, fazla zaman harcanarak yapılan bir haritadır. Fakat bunu biz kendimiz sadece yorumlayabiliriz. Üzerinde bulunan detayları hiçbir şekilde kendimiz çözümleyemeyiz ama ancak bunu yorumlayabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
İşte kadastro noktasında da kadastro bu gezip görülen yerlerin, keşfedilen yerlerin işte belli bir ölçü yöntemine dayanarak çizimle birlikte haritalara aktarılmasıdır. Yani biz ne yapmış oluyoruz burada? Gezip gördüğümüz yerleri aslında kayıt altına almış oluyoruz. Bu manada da biz aslında kendi mesleğimizi birazcık arazinin kayıt edilmesi de diyebiliriz keşfetmenin yanı sıra.
Evet.
Buna ek olarak hocam biz bu işlemleri yaparken, kayıt altına alırken hem ölçü yöntemleri kullanıyoruz, hem çizimde aynı şekilde belli yöntemler kullanıyoruz. Dolayısıyla biz bunu aslında bir matematik modele ve bir geometriye bağlı olarak yapıyoruz. Bu noktada da iyi bir matematik bilgisi, iyi bir geometri bilgisi, dolayısıyla iyi bir trigonometri bilgisi olması gerekir.
Bilgisi gerekiyor.
Bir şey daha ekleyeyim hocam bunun üzerine. Şimdi biz mesleğimizde çok fazla vatandaşla birlikte
İç içesiniz, sürekli iletişim.
aynen öyle.
Hı hı.
Ya biz şimdi şöyle bir atasözü vardır. Mal canın yongasıdır diye.
Evet.
Şimdi biz nasıl doktorlar insanın canıyla ilgilenir, biz de canın yongasıyla ilgileniyoruz.
Doğru.
Kısmen burada aslında arazi doktoru da hani olmuş oluyoruz. Yani bu manada biz aslında insanlarla da iletişim kurduğumuzdan dolayı kısmen sosyolog da aslında olmuş oluyoruz.
Evet.
Yani aslında özetleyecek olursam ben, yani hem haritacılık hem keşfetmektir, hem arazilerin kayıt altına alınmasıdır, hem bunun yanı sıra iyi bir hesap bilgisi bilmektir, hem de vatandaşla iyi diyalog kurmaktır aslına bakarsanız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bizim bölümümüzde Avrasya Üniversitesi'nde 2016 yılından beri eğitim vermektedir. Bu süre zarfında her sene mezun verdik. İnşallah mezun vermeye de devam edeceğiz.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ederim. Oldukça detaylı bir cevap oldu.
Ben de teşekkür ederim.
Diğer sorum da Enis hocam olacak. Hocam, programdaki dersler ve içerikleri hakkında bilgi verebilir misiniz?
Peki hocam. Öncelikle harita kadastro bölümümüz Meslek Yüksekokulu'nda 2 yıllık bir bölümdür. Bu da tekabülünde 4 dönemi, bu da 120 AKTS'yi gerektiren bir bölümdür. Biz birinci yılımızda öğrencilerimize bölümü tanıtma amaçlı, mesleğe kavrama amaçlı dersler veriyoruz. Bunlarla birlikte ek olarak da UZEM dersleri denilen Türk Dili, İngilizce ve Atatürk İlke İnkılapları dersini veriyoruz. Derslerden bahsedecek olursam birinci yılda Mesleki trigonometri ve mesleki hesaplamalar diye derslerimiz var. Pınar hocamız da demin söyledi. Temel matematik ve geometri üzerine kurulan dersler. Onunla birlikte bizim en çok iş alanımız olan arazi denilen arazi 1 ve arazi 2 derslerimiz var. Burada öğrencilere temel arazide ne yapacaklarını, nasıl çalışma yapacaklarına dair bilgi birikimlerimizi onlara aktarıyoruz. Ayrıyeten yine birinci sınıfta harita çizimi 1 ve fotogrametri gibi derslerimiz var. İkinci sınıfa baktığımız zaman biraz daha öğrencilerimizi mesleğe hazırlama ve branşlaşmaya yönlendirme amaçlı seçmeli derslerle beraber desteklediğimiz dersler var. Bunlara baktığımızda kadastro 1 ve 2 derslerimiz var. Harita çizimi 2 dersimiz var. Taşınmaz mal hukuku dersimiz var. Arazi yönetimi, işte harita yapımı, kentsel dönüşüm. Yani biz ikinci sınıfta artık öğrencileri mesleğe hazırlayıp hangi alanı seçmek istiyorlarsa onlara parça parça bu branşlardan bilgi veriyoruz.
Hı hı.
Tabii söylemeyi unuttum. Birinci sınıfta asıl bizim öğrencileri staj denilen ortama da başarılı bir şekilde stajlarını yapabilmeleri için hazırlıyoruz.
Evet.
Bizim temel şeyimiz bu.
Evet, evet hocam. Bir diğer sorum yine Pınar hocam olacak. Hocam, program okumaya hak kazanan bir öğrencinin, program okumaya hak kazanan öğrencilerin eğitim dönemleri nasıl geçer? Eğitim öğretim dönemleri.
Teşekkür ediyorum hocam. Bu soru birazcık daha Enis hocam, bu soruya birazcık Enis hocam dediklerine birazcık ilave yapacağım.
Evet.
Şimdi Enis hocamın da dediği gibi bizim bölümümüz 4 dönemde tamamlanıyor.
Hı hı.
Biz burada şundan bahsetmek istiyorum. Bir oryantasyon dersimiz var. Bu oryantasyon dersiyle aslında biz öğrencileri üniversitenin işleyişine karşı hazırlıyoruz. Bunun yanı sıra verdiğimiz mesleki derslerle birlikte meslekle ilgili temel altyapılarını oluşturuyoruz. Devamında verdiğimiz seçmeli derslerle birlikte branşlaşmalarına yardımcı oluyoruz. Biz bu dersler tabii ki bizim hep teoride kalıyor. Biz bu teoriyi daha da anlamlı hale getirmek için öğrencilerimize hem arazi uygulama dersleri veriyoruz hem de laboratuvar uygulama dersleri veriyoruz. Öğrencilerimiz bunların sonunda, bu dönemlerin sonunda, her bir dönemin sonunda girdiği vize ve final sınavlarla ve haricinde verdiğimiz ödevleri de başarılı bir şekilde tamamlayarak mezun olmaya hak kazanıyorlar.
Hı hı.
Tabii buna ek bir şekilde yine Enis Hocam da bahsetti. 30 günlük bir zorunlu mesleki stajımız var. Bunun da tamamlıyorlar. Buna ek olarak biz hem üniversitemiz birçok etkinlik düzenliyor, sosyal ve mesleki, hem de biz kendi bölümümüzde bu etkinliklerimizi düzenliyoruz.
Hı hı.
Bunlara da öğrencilerimiz katılıp kendilerini geliştirebiliyorlar. Şimdi bizim bu noktada meslek olarak program olarak hedefimiz 4 dönemi tamamlayan bir öğrencinin temel haritacılık aletlerini tamamen bilerek mezun olması, en az bir tane harita programı bilerek mezun olması ve diğer programlardan da haberdar olmasını sağlamak, aynı zamanda aldığı teorik bilgiyle arazide öğrendiği uygulamaları bağdaştırarak yorum yeteneğini güçlendirmek olacaktır.
Hı hı. Evet.
Bunları da verimli şekilde zaten tamamlayan bir öğrenci donanımlı bir harita teknikeri olarak programımızdan mezun oluyor hocam.
Mutlaka, mutlaka.
Peki Enis Hocam, bu programımızın bulunduğu yerleşkeden bahseder misiniz? Yerleşkeden, yerleşke imkanlarından.
Şimdi biz Trabzon Ortahisar ilçesinde Pelitli Mahallesi'nde bulunduğumuzdan dolayı Pelitli yerleşkesi olarak adlandırılıyoruz.
Evet.
Bizim burada Pelitli yerleşkesinde tüm bölümlere uygun kapasitede sınıflarımız bir defa mevcut. Bununla birlikte 2 adet bilgisayar laboratuvarlarımız mevcuttur uygulamaları yapabilmemiz için. Ayrıca üniversitemiz kampüsü içinde öğrencilerin sürekli araştırma yapıp ders çalışabilecekleri bir kütüphanemiz de mevcut bulunmaktadır. Bununla beraber bizim Trabzon tamamıyla yeşille mavinin bir araya geldiği bir yerdir. Bizim 5 tane kampüsümüz bulunmaktadır ve bunun hepsinde hemen hemen denizle beraber yeşil, maviyle yeşil bir aradadır. Öğrencilerimizin ders aralarında oturup sohbet edip çay içip öğle aralarında yemek yiyeceği kafeteryamız mevcuttur. Bununla birlikte okul kampüsü etrafında oturup sohbet edebilecekleri güzel yerlerimiz de mevcuttur. Bir defa kampüsümüz havaalanının tam karşısında olmakla beraber öğrencilerimiz için ulaşımı en rahat yerdir.
Evet.
Ayrıca şehirler arası otobüs terminaline de yaklaşık 10 dakika mesafedeyiz.
Evet.
Öğrencilerimiz için AVM olarak gezip görülebilecek yerlerde her iki yönlü 10'ar dakika mesafede AVM'lerimiz de bulunuyor. Tabii öğrencilerimiz sadece bizim Pelitli yerleşkesinde sınırlı kalmıyor. Mesela Ömer Yıldız yerleşkemiz var. Bu tamamıyla deniz kıyısına sıfır bir yer. Öğrenciler için böyle hem ders çalışıp hem hayatlarını sürdürebilecekleri yer. Burada
Aynı zamanda Ömer Yıldız'da, işte Ömer Yıldız yerleşkemizde sosyal tesisler, yemekhaneler benzeri.
evet. Yani bugün ailelerin en çok merak ettiği şey çocuğum oraya gelirse nerede kalacak?
Evet.
Ömer Yıldız yerleşkemizde kız ve erkek yurtlarımız zaten mevcuttur ve tamamıyla güvenlik içinde öğrencilerin rahatça yaşayabileceği yerdir. Ayrıca spor salonu, fitness salonu ve öğrencilerin akşam böyle güvenle bir sahil kenarında oturup sohbet edebilecekleri, arkadaşlık ortamı edebilecekleri bir yerdir.
Evet.
Ayrıyetten şu an yeni yapılan bir Kaşüstü yerleşkemiz var. Burada olimpik yüzme havuzumuz, saunamız, kapalı voleybol, basketbol sahalarımız da tüm öğrenciler tarafından, buna dikkat çekmek istiyorum, bütün kampüslerdeki öğrenciler tarafından kullanabilecek bir alandır.
Kullanılabilir.
Ayrıca yani peki veliler şunu da söyleyebilir veya öğrenciler, biz işte Pelitli yerleşkesindeyiz, Kaş üstüne nasıl gideceğiz? Bir defa okulumuz tüm ulaşımları yerleşkeler arasında ücretsiz bir şekilde sağlıyor zaten.
Servisleri var.
Ayrıca bulunduğumuz konum itibariyle her yere rahatlıkla gidebilecek şekilde ulaşım ağı da zaten Trabzon'umuzda mevcuttur.
Evet. Teşekkür ederim. Pınar Hocam, bölümünüzde dönem dönem etkinlikler yapılmakta. Bu etkinliklerden bahsedebilir misiniz biraz?
Evet. Tabii ki bahsederim hocam. Şimdi bizim Harita Kadastro programı birçok öğrenci tarafından tercih edilen ve Türkiye geneline baktığımızda da çok mezun veren bir program.
Hal böyle olunca öğrencilerimiz mezun olduktan sonra aslında yeni bir maratona dahil olmuş oluyorlar. Bizim burada görevimiz öğrencilerimizi bu maratona aslında bir adım önde başlatmaktır.
Biraz daha öne çıkan. Evet.
Bundan dolayı da biz değişen ve gelişen teknolojiye ayak uyduracak donanım ve bilgiye sahip bir şekilde öğrenci mezun etmek durumundayız.
Hı hı.
Bundan dolayı da hocam biz hem pandemi dönemi öncesinde hem de pandemi dönemi sonrasında öğrencilerimize mesleki farkındalık etkinlikleri düzenledik.
Hı hı.
Bu etkinliklerde bizim temel amacımız şu oldu. Öğrencilerimiz hem kurumlarda çalışan hem de özel bürolarda çalışan kişilerin deneyimlerini dinlesin ve hali hazırda uygulama anlamında güncel olarak hangi programları kullandığını ve hangi çalışmaları yaptığını birinci ağızdan duysunlar istedik. Bu tarzda bir etkinlik düzenledik. Bunun yanı sıra öğrencilerimiz, mezun öğrencilerimiz için de yine iş alanı seçecekleri için yine başta Tapu Kadastro Bölge Müdürlüğü olmak üzere yine alanında uzman kişilerin yanına giderek onlarla meslek alanında evet röportaj yaptık hocam.
Röportajlar yaptınız. Yani evet, biz onları takip ettik.
O da zaten hani öğrencilerimizden çok zaten beğeni aldı. Yani öğrencilerimize çok faydalı oldu bu.
Hı hı.
Bunun yanı sıra da GPS ve drone eğitimleri de verdik hani öğrencilerimize. Buna ek olarak şöyle de bir bilgi vermek isterim hocam. Bizim programımızdan mezun olan öğrenciler için birçok çalışma alanı var. İşte bunların başında yine bahsettiğim Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü ve Bölge Müdürlükleri geliyor tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Devamında belediyeler, karayolları, devlet su işleri, BOTAŞ gibi yeryüzüyle alakalı, yani yeryüzüyle çalışan birçok meslek dalında aslında haritacı işin içindedir.
Hı hı. Evet.
Bunun dışında tabii ki özel ve lisanslı bürolarımız da var. Dolayısıyla biz öğrencilerimize bu alanların hepsinden, yani bu farklı alanların hepsinden bir deneyim sunmak durumundayız kendi etkinliklerimizde ki öğrenci daha verimli bir şekilde, daha bilgili şekilde işin içine girebilsin hocam.
Hı hı. Evet, evet, gayet güzel. Bir diğer sorum Enis Hocam olacak. Hocam, programa girmek isteyen öğrenciler hangi şartları sağlamalılar?
Bir defa öncelikle bizim programa girebilmeleri için ÖSYM tarafından YKS adı altındaki sınavın ilki olan TYT sınavı ile beraber bizim harita ve kadastro bölümümüz öğrenci almaktadır.
Hı hı.
2020 yılının, yani bugün şunu da söyleyeyim, bugün tercihlerimiz de başladı. Öğrencilerimize öncelikle hayırlı olsun da diyelim.
Başarılar dileriz.
İnşallah istedikleri gönüllerinden geçenler olur. 2020'deki ÖSYM tarafından açıklanan kontenjanlarda bu yıl Avrasya Üniversitesi Harita ve Kadastro Programı 8'i %100 burslu ve 47'si de %50 burslu olmak üzere 55 tane öğrenci alacaktır.
Çok güzel bir imkan.
Yani evet, bugün haritacılık zaten çok revaçta olan bölümlerimizden de biri. Geçmiş yıllara baktığımız zaman yani kontenjanlarımız %100 seviyesine yakın olmuştur.
Evet.
Ayrıyetten başka yerden geçişler de çok görülmektedir. Bu yıl baktığımız zaman 55 tane kontenjanı görünüyor.
Ayrıca geçen yılki yerleştirme puanlarına baktığımız zaman bölümümüz 247 puanla ve Türkiye 914 binincisini bölüme almıştır diyelim. Ek olarak şunu da ekleyeyim. Bugün üniversitemizle alakalı ve bölümümüzle alakalı soru sormak isteyen veya bölümümüzle ilgili bilgi toplamak isteyenler için Avrasya Üniversitesi Instagram sayfamız da var. Ayrıca bizim kendi bölümümüze ait Avi Harita Kadastro diye bir Instagram sayfamız var. Buradan bizim bölümü merak eden, üniversiteyi merak eden bütün öğrenciler, veliler bu sayfamıza girerek hem bizden iletişim halinde bulunabilirler hem de bizim paylaştığımız üniversiteyle ilgili ve bilgilerle beraber bölüm hakkında detaylı bilgilere buradan ulaşabilirler diyorum.
Çok teşekkür ederim. Bir sorum daha olacak. Şimdi genel manada programı özetledik.
Hı hı.
Özetlediniz. Gayet de detaylı oldu, anlaşılır oldu. Burayı tercih etmek isteyen öğrenciler, harita ve kadastro programı tercih etmek isteyen öğrenciler neden tercih etsin? Avrasya Üniversitesi'ni, bizi neden tercih etsinler? Buna dair genel bir şeyler söylemek ister misiniz?
Tabii ki biraz başlayayım Enes Hocam da belki eklemek istediği şeyler olursa.
Hı hı.
Bir kere bizim meslek hayatında, özellikle özel sektörde birçok alanda deneyim sahibi olan öğretim elemanı kadromuz var.
Evet.
Bunun yanı sıra mesleğin ta içinden geldiğimiz için bizler hem teoride hem uygulama anlamında öğrencilerimiz neyi daha çok kullanacaksa, ne şekilde meslek hayatında daha ileri olacaksa biz o şekilde eğitim vermeye çalışıyoruz öğrencilerimize.
Hı hı. Hı hı.
Gerek derslerimizde olsun, gerek kendi öğrencilerle iletişimimizde olsun, direkt biz öğrencileri meslek hayatına hazırlıyoruz. Çünkü şu anda dışarıda piyasaya baktığımızda çok fazla mezun var. Dolayısıyla bu şekilde aynı rekabete biz aslında öğrencilerimizi bu şekilde hazırlamak durumundayız.
Rekabet edebilmek lazım. Hazırlıyorsunuz. Evet.
Bunun yanı sıra biz öğrencilerimize, şimdi şu çok önemlidir. Bir işi yaptığınızda hocam, işin görünürlüğü, yani yaptığınız işin şekli çok önemlidir. Ben burada kendim hoca olarak buna çok önem veririm ve dışarıda da kendimiz bir işi yaptığımızda götürdüğümüzde orada işe bakıldığı zaman ilk şuna bakılır. Bu iş nasıl yapılmış, nasıl düzenli yapılmış.
Aslında sunumu da çok önemli değil mi?
Aynen öyle. Biz öğrenciye aslında bunu da vermiş oluyoruz.
Evet.
Bu manada yani öğrencimiz Enes Hocam dediği gibi Instagram sayfamıza bakabilir. Orada yaptığımız tüm çalışmalarımız, işlerimiz var.
Hı hı.
Tüm imkanlarımız da var.
Hı hı.
Yani biz isteriz ki öğrencimiz harita kadastro programını tercih edecekse muhakkak kadromuza baksın, bizimle muhakkak iletişime geçsin.
Evet.
Böyle hocam.
Hocam eklemek istedikleriniz var mı?
Ben şöyle bir şey ekleyeyim. Bugün bir ressam ölüp gitse bile arkasından bıraktığı eser, bir şair olsun, bir yazar olsun, biz harita bölümü için de öyle. Bugün mesela bir yol, bir bina ve bir köprü, bunlar siz yaptığınız zaman yarın bir gün siz burada olmasanız bile sizin yaptığınız o şaheserle beraber her ne kadar çok öne çıkmasanız da arka planda aslında o işin yapım aşamasında bulunduğunuz için siz de bu işle gurur duyacaksınız. Yani biz bizi tercih edecek öğrencilere gelirken, yani siz çok ön planda olmasanız bile gizli kahramanlar denilen kişilersiniz aslında.
Mutlaka.
Bunu da düşünerek öğrencilerimizi bölümümüze bekliyoruz.
Peki hocalarım, çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Hocam ben bir şey daha eklemek istiyorum.
Ha tabii, buyurun.
Hem buradan bu sene mezun olacak olan öğrencilerimize meslek hayatlarında başarılar diliyorum.
Evet.
Hem de bölümümüzü de tercih edecek ve aynı zamanda diğer tüm tercihte bulunacak öğrencilere ve ailelerine de buradan kolaylıklar diliyorum.
Hı hı. Teşekkür ederiz. Sevgili izleyiciler, teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için. Bir dahaki canlı yayınlarda görüşmek üzere.